Bak.
Ha, E U'yu alındı. Tamam, bir daha kurdum.
Onun sikeyim. Batu'nun sesi öyle bir çıkıyor ki içimde hissediyorum lan sesini.
Kardeşim seni sevdiğimden
Allah.
buluşalım yeter artık.
Aa, Çukurova'da Bazda.
Aa.
Oh.
Ee, bu arada Harun'a özel duyurumdur bu. Harun alt tarafta hakkında kısmında giriyorsun, tamam bak orada bir sürü şey var. Şimdi benim hakkımda bir şeyler yazıyor falan. Diyor ki acayip yakışıklı adamdır, sakın buna inanma. Ben yazmadım.
Ha.
Moderatörlerden biri yazmış.
Bu Harun nerede ya? Ben Harun'u
<clears throat> Diyor ki bak.
Ben de niye takip Burak yazıyor?
<laughs>
<laughs>
Diyor ki bu kardeşine yardım etmek istiyorsan buyur linkler. Bak Buy no game. Game satış falan. Yani ya aa
Bu, bu adamın en büyük kapısı.
aa ne diyor?
Beyler, beyler bir şey diyeceğim.
Hadi Aykut odaya bekliyoruz.
Kanka şöyle, Avrupa'da kurunca ping'den dolayı kurmuyor.
Şöyle.
North Amerika'da hiçbir sıkıntı olmadan yüz pingle şu an kurdum.
Tabii tabii North America, North America.
Emin misiniz? İyi hadi.
North Amerika sanki bak söylüyorum.
Söyle. Tamam ben, ben kuruyorum o zaman. Sen mi kuruyorsun? Hadi kur.
Hayırdır?
Söyle söyle söyle.
Sevdan ne?
Ee, I, I, Q,
Söyle hızlı hızlı. I I I I mı İ mi?
I, I,
İyi iyi yaz.
Tamam.
Küçük küçük iyi yaz kanka, aynı şey.
İ oluyor. İ E Q. Aynen.
M, E, N,
E, E, N, evet. Omen.
F. Yo, I, Q, I, Q, M, F.
Tamam Omen işte.
Haydi.
Bir dakika, bana bir daha söylemen lazım. Çünkü
Arkadaşlar bir saniye oyunu veriyorum.
Kanka I, Q, M,
Rahat olun. Rahat olun.
Hayırdır?
I Q Man.
F.
İnşallah doğru yazmışımdır.
Oyun niye tam ekran değil bende?
Şu güzel.
<clears throat>
Okay.
Grafikler. Full ekran yani. Arkadaşlar. Yani bunun şeyini ödeyeceksiniz bu arada.
Şey
Neydi o?
Neyine?
Aykut.
Ee, dur dur ismini unuttum ya.
Yine ne ödüyoruz ya?
Bedelini. Bedelini ödeyeceksiniz arkadaşlar. Bedelini ödeyeceksiniz.
Şey Aykut, ben bir tek salak olabilirim, yanlış yazıyorum galiba.
Kanka I,
Mustafa bedelini ödeyeceksin.
Evet.
Q, bak Q, M, E,
Evet. Evet. Evet.
N.
Ben şey yazıyormuşum. A yazıyormuşum kanka ya. Men diyordum.
Salaksın kanka çünkü.
Mustafa bedelini ödeyeceksin. Mustafa.
Bedelini, bedelini
Bedelini
Ee, nasıl yapıyorduk
ödeyeceksin kanka.
ödeyeceksin kanka.
beyler şeyi? Berkant.
Oğlum bende niye hepsi var?
Berkant gitmiş. Ee, bu şeyi nasıl yapıyorduk? Ne denir ona? Bunları geç geç geç.
Neyi?
Ee, saklambaç için ayarları hatırlamaya çalışıyorum da. Crewmate, Crewmate Vision'ı fullüyor muyduk? Öyle mi? Ne oluyor oğlum?
Ne oluyor lan? <laughs>
Bir saniye D C gitti. Tamam.
Berkant'ın mı?
Evet D C gitmiş.
Hiçbir şey var.
Bende niye iki yüz ping var şeyde? North America. Fark etmez ya. Zaten saklambaç.
Kanka kill cooldown'u otuz mu yapayım, yirmi beş mi yapayım? Ne yapayım?
Bedelini ödeyeceksin kanka. Bedelini ödeyeceksin. Neyin bedelini kız?
otuz yap.
Bedelini ödeyeceksin.
Bakayım Soundpad'de neler var.
Taskları
Alo.
Alo geldin geldin.
şöyle şöyle. Heh. Beko.
Efendim.
Ee, nasıl yapayım bu ayarları söylesene.
Kanka, Imposter Vision'ı kısacaksın, bizim Vision'ı fulle.
Tamam, öyle yaptım. E, görevleri kaç yapayım? Bir, bir tane common task, bir tane, iki tane.
Ne yap biliyor musun?
Heh.
Hayır, bir tane uzun, iki common yap, bir tane de short yap.
Okey. Hazır.
Ben arkadaşlarınızıyım.
Ee, başlatayım. Herkes hazır mı?
Ben hazırım.
Evet.
Okey.
Başlat. Bu ne? As playable with four play but five. Aman. Tatava yapma.
Harun'a bak.
Hata yapma birader. Hadi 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 hadi.
Bak Har Harun'a bak. Twitch'te bile profil resmine bak Harun'un ya. Böyle bir cool çocuk olamaz.
Ne yapmış lan?
Baksana göğe bakıyor.
Allah Allah. Berko.
Aga adam yakışıklı ya.
Adam ya adam ya.
Adam ya adam ya.
Geldi adam.
Geldi adam.
Kim şey?
Efekan abone olmuş. Teşekkür ederim. Hiç sevmem kendisini falan.
Anam.
Kaçın kaçın. otuza kadar sayıyorum.
Okey.
Ee,
otuza kadar mı? Artı bir S J.
Kaç, kaçtısın kanka, söylesen keşke.
on bir, on iki, geldiniz hocam on üç.
Nereye saklanacağım oğlum, bu nedir ya?
Kanka görevleri de yapmaya çalışıyoruz.
Aa ciddi misin?
Oha.
Evet.
Oğlum bir dakika, ben çıkana kadar yapmayın lan görevleri. yirmi, yirmi bir, yirmi
Hiçbir şeye dokunmadım. Hiçbir.
Tamam. Berkant gelene kadar değil mi görevleri yapmayacağız?
Öf, aynen.
Berkant otuz dediği anda ben başlarım görevlere bak.
yirmi dokuz, otuz. Hemen görevde bekliyorsunuz değil mi? Çakallar.
Evet.
Evet,
Abi S J mizaj ya, S J mizaj. Buraya gelmeyeceğine eminim Berkant'ın. O yüzden S J mizaj, Batuhan Kul, Yattara Venom.
<laughs> Ya bu çocuğun bahtı niye böyle ya?
Öldü mü lan?
Ha.
<laughs>
Yapıştırdım kelleyi bir tane yoldayken.
O zaman otuz saniye rahatız hemen.
<laughs> Bir de gelmeyeceğini düşünüyorum dedim ya. Ya yazık kafama ya.
Ben bunu daha önce nerede oynadım?
Gel buraya. Nereye kaçıyorsun ki?
Ne?
Kaçabileceğini mi sandın oğlum? Adam yok etti.
Oha lan. Kanka çok uzaktan kesti beni.
Adam yok etti.
Abi ben
Kanka.
Çok değişiksiniz hepiniz.
ölmedim ama beni gelsin.
Şey oluyor.
Bana, bana.
Değişiksiniz.
Pinten pinten.
Yücel Aksu hoş geldin dostum. Aleykümselam, aleykümselam. Merhabalar.
Başlayacağım, ben bunun taktiğini çözdüm, sürekli kaçarım ki.
Başla.
Aa,
Kanka kaç ama görevleri de yapmamız lazım. Adam tokatladı baksana.
<laughs>
Oğlum. Katil mi?
Şşş dedi bana.
Yanlış anlaşılmasın.
Kim katil?
Mustafa.
hayır.
Değil mi?
Hayır.
Batu.
Evet.
Kanka söylemen lazım. Söyle.
Benim benim lan benim benim benim. Batu Batu.
Say say Batu say.
Dur bir dakika. Create mate bir şeyler diyor. Housemate bu ne? Neyse ben sayıyorum. bir, iki,
Sen sen.
Yine dilinden çeviriyor sana.
üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, <coughs> on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki.
Süre süre.
Arsinli misin hacı sen? Aynen kral Arsinliyim. yirmi beş, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, altmış bir, altmış iki.
Kanka.
Tamam yeter. Daha, daha ne yapayım oğlum?
Sayı saymayı unuttum amına koyayım Batu sayınca.
Kanka. Oğlum ben o kadar bilseydim zaten. Değil mi? <laughs>
Aynen kanka aynen.
Aga be.
Köylüm oldum. Alaaddin Çeki'den sonra ilk defa Arsin'le karşılaşıyorum. <laughs> Kral. <laughs> Selamlar olsun. Gideyim.
Allah.
Biraz garip oldu değil mi öyle?
Oğlum çok korkutuyor musun?
Ben de çok korktum kanka. Bir de şey olmuştun orada.
A- a- Aga kim aga? <laughs> Aga kim aga?
A- Aga benim.
Aga be.
Aga be.
Aga ölmeye çok meyilli duruyor ya.
Kanka ben
<laughs> Biz ölecektik bu arada. Batu.
Oyunu bilmiyorsan ortadaki buton acil durum butonu.
Batu.
Kral ben biliyorum oyunu biliyorum.
Batu gel.
Teşekkür ederim.
ben, ben hızlı yaşayanlardanım kanka, haberin olsun.
Ama Batu.
Hızlı yaşayıp erken öleceksin. Batu mu? Batu yok.
Arsin'le.
Arsinli efendim.
Kanka.
Heh.
Ne yapıyorsun sen ya?
Kim ne yapıyor oğlum?
Ha,
Batu niye konuşup konuşup bir anda bırakıyorsun konuş?
abi benim
Kanka Batu ilk başta çok kork.
Konuşmayı unutuyor kanka o.
İlk başta çok korkuttu Batu öyle.
benim şimdi sizin bulmam gerekmiyor mu?
Evet.
Aynen kanka, sürekli kill
Evet.
Tamam.
basa basa git. Birimize denk gelirsen zaten tek kesersin.
Evet evet.
Beyler kafeteryada.
Shit.
<laughs> O benim son görev beyler.
Shit.
Oha ya, bunlar şimşek makkuyin mi arkadaşlar? Ne bu ya? Oğlum yattara gibi oynuyorlar maşallah maşallah yavrum, bu ne ne ya?
Vallahi bur buradan gelirse ben öldüm. Bakayım yok. Tamam.
Ya illa var ya.
Mad Bey boş beyler. <laughs> Benim görevler bitti bu arada.
Ya o zaman kill çekebilirsin değil mi?
Ee, Bot'un imposter'ı biraz zayıf gibi ya sanki, değil mi?
Aga adam bulamadım ki, ne yapayım?
Hayır hayır. Biz biraz kalın geldik ya.
Kanka biz iki kişi aynı yerde saklanıyorduk.
Aynen.
Sen bizi görmedin.
Yani İlk başta
Hayır hayır.
Kanka nasıl görebilirim ki? Görüş sıfır zaten.
Doğru.
<clears throat>
Kanka hayır. İçeriye bakmadın, direkt şey yaptın.
Pü.
aynen.
Lan Batu yanımdan geçti lan security görmedim.
Batu olayı anlatayım mı sana?
Biz şeydeydik,
Kanka.
Ad, admin dedik biz.
adminleydik. Sen
Ben sola mı girdim?
Admin'e, admin'e girdin kanka.
içeriye girdin çıktın.
E?
Kapıdan baktık, geri gittin.
E kanka ben görünüyor diye şey yapmadım ki. Neredeydiniz siz?
Böyle, biz böyle birazcık daha arkasında sırrıyorduk Aykut'ta. <laughs>
Oğlum gözükmüyor ki.
Aynen, sen dolaşman lazım kanka full.
İşte dolaşman lazım kanka.
Gözükmüyor. Kanka ama oraya dolaş, oraya dolaş. Tüm map'i tek başınasın.
Bir tane sanki short task koyulabilir ya.
Ama Evet.
Hadi bakalım. Şşş.
Benim katil. Eyvah.
Kesebilir diyorsun değil mi?
Allah'ım ben yine
Tamam.
bir, iki, üç. Her onda checkpoint vereceğim.
Dur bir oyun gelsin. Dur bir oyun gelsin be kardeşim.
Görevleri hemen yapıyor muyuz?
on.
Evet.
Hayır ben çıkana kadar. otuz bittikten sonra.
Çıkana kadar çıkana kadar yapmıyoruz.
S J diyene kadar yani.
Oğlum arttı bile. Kim yapıyor görevi?
Ben yap Mustafa yaptı.
yirmi, yirmi bir, yirmi altı,
Gidiyor şimdi ben.
Saysan oğlum.
yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz. Her onda bir checkpoint veriyorum dedim ya oğlum ben sana. Tabii yine bir hilelik bir ibnelik yapacağım değil mi?
<laughs> Çok korktum.
Kaç kaç kaç.
Batu niye böyle yapıyorsun?
Yani nereye kaçacaksınız ki şimdi?
Batu, Batu niye böyle yaptın?
Oğlum ben Yattara'yı tanıyorum. Sen tanıyor musun?
Hı hı.
Bak buradan şey yapacağım. Şöyle bak bak bak. Shoulder peek bak, bak. Görüyor musun? Kesin burada değil bu arada. En son böyle dedim de ölmüştüm.
Dur dur ben patlatacağım az sonra sizi dur.
Patlatıyorlar Berkan seni çabuk.
Allah cezanı vermesin.
Hop aldım bu arada. Hop aldım bu arada. Koş yukarı.
Götüm gitti.
<laughs> Ee, Ben korkutuyorum galiba milleti sadece.
Ben de korkuyorum galiba.
<gasps>
Ne yapıyorsun ki?
Kaç kaç kaç.
Oğlum ya.
Geçmiş köşeye sigara içiyor orada ya.
Yok lan, download yapıyordum.
Afiyet olsun.
Ee sen nereye kaçacaksın ki?
Afiyet olsun.
Hayır. yirmi, yirmi saniye boyunca peşinden kovalayacağım seni. Nereye kaçacaksın?
Oğlum bu görev verilir mi buraya? Tek atarsam gerçekten helal lan.
Köşeden kaçmaya çalışıyor. Bir
Berkan nereye
Kaçtı bu arada.
saniye Mustafa nereye kaçacaksın?
kadar görebiliyor?
Kaçamaz ki. Ben, ben şu an kesebiliyorum seni Mustafa.
Berkan nereye kadar görebiliyor ki? Oha niye? Bu kadar uzaktan kesebiliyor musun?
Aa pink girdi kayboldun lan.
He. He.
<laughs> Sıcı sıcı. Sıcı.
Sıcı sıcı.
Dur dur ben seni patlatacağım ben seni dur.
Sıcı sıcı.
Ya beni patlat, ben görevleri bitirdikten sonra patlatsan kaç yazarım. Sıcı.
Kanka iki, iki kişi ölürse oyun bitiyor. <chuckles>
Ya ben sıcı kanka, beni anlıyorsunuz.
Sıcı sıcı.
Şu an bir kişi öldürsem bitiyor oyun.
Sıcı.
Aykut'u zaten kestim.
Sı Al, al.
Bu arada şey Berkant. Şey, şey kullanmak yok, yasak.
Ee,
Abi görmemişti ya
neyi kullan?
Vent kullanmak
arkadaşlar.
Batu yaptın mı görevleri?
yasak.
Bunu kırmaktan sonra yattar adamdır. Kral.
Batu yaptın mı görevlerini?
Adamdır adam hepsen. Ne ne görevi?
Batu yapsana abi, ben yapmadım.
Görevleri yaptın mı? Al yapma o zaman ben gel.
Kanka şu an şu an ne diye bekliyorum?
Ya.
Şu an böyle kurbanlık koyun gibi bekledim kanka ben.
Berkant.
Ya oğlum ben tüm görevleri yapıyordum. Berkat yanından geçti on kere.
Kanka şey kullanmak yasak.
Okey okey.
Aa,
Ne kullanıyor?
<laughs> Tamam lan.
çalışıyor ya. Vuracağım ağzını.
Niye mal ilan ettin ki beni bir şey yaptın diye?
Lan mal ilan etmeme gerek yok ki kanka.
Oğlum zehirli madde falan mı kullanıyor?
Abi
Ne oluyor?
bir.
Her onda bir şey vereceğim.
Ha, siz de hiç iyi bilirsiniz bu taktiği ha.
Değil mi?
onda ver, yirmide ver, yirmi beşten sonra say.
on,
Niye sen saymadın? Hadi bakalım.
Öyle yaptım ben de.
Berkant ehliyeti söyleyelim. Yakın zamanda.
yirmi,
yirmi bir. yirmi iki.
yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz.
yirmi, otuz saydan görevi bitireceğim. Tak ilk görevi ben açayım o zaman.
Oğlum.
Çok korktum bak çok. Ne yapıyorsunuz orada?
<clears throat> Sıcı mizaç, sıcı mizaç. Geldi bu arada. Öldüm ben. Bismillahirrahmanirrahim.
Beyler. Kom- community'ye gitti, community'ye.
Sen benim yaşadığım anı görmedin.
Oğlum ne yaptın ya?
Aykut.
Ne? Nasıl göreyim oğlum?
Sus!
Sınır girmiyor.
Mustafa sus.
Görmüyor, görmüyor Mustafa.
Mustafa sus, sus.
Aa, Muti ne boş.
Keşke kayıt alsam ben de.
Bir kafa hak ediyor değil mi Aykut Mustafa? Bir tane ama böyle.
Nerede?
Bir tane koyup bırakacağım böyle.
Bir lowluk var Mustafa'da bugün.
<laughs>
Neyse burada biri var.
Düşündüğüm yerdeyse var ya kesin öldüm bu arada.
Kafeteryadaydı az önce.
Ee, ben de kafeteryadayım ki hayırdır?
Az önce dedim. Hiç.
<clears throat> Ben niye kendimi ifşaladım ki şimdi?
Evet.
Değil mi? Yazık kafana.
Oğlum daha hiçbirinize yaklaşamadım ha.
Son görevim kaldı.
Yaklaştın kanka. Benim dibimden geçtin gittin biliyor musun? Çok korktum.
Harbi mi? Kill çıkmadı ya. Normalde kill çıkıyordu. O kadar yakından yapınca.
Yok kanka bir de pinkli geliyor ya oyun. İyice se- senin önce görmen lazım yani ondan önce.
He, o.
Tamam.
Kalk git lan.
Ya. Ya.
Oğlum ben daha hiç kimseyi görmedim ha harbiden.
<laughs> Mustafa sıçradın değil mi lan? Klavye basışından anladım karşısından geldi.
Evet evet.
Efendim?
Doğru.
Bitti benim görevlerim.
Ne yapayım arkadaşlarlayım. Bakıyorum.
Gördüm. Gördüm bunun yerini.
Yan tak gidiyorum.
Batu görevlerim bittiyse ya saklanalım.
Dur az var. İki tane kalmış. Az var dedim iki tane. Oha daha ne yapayım? E niye görevlerim bu kadar uzun ya? Ben tilt oluyorum şu anda.
Benim görevlerim saklandım hemen geliyorum on saniye içinde.
Tamam saklan abi saklan.
Az önce kolay bir tık garip de Aykut biliyor musun? Söyleyeceğim sonra.
Sıcı sıcı abi gene aynı yere vermesi görevi peki.
Hı hı.
Burada ölmezsem hiçbir yerde ölmem, bu kadar diyorum.
Aykut, Aykut A F K mısın? Aykut A F K galiba. Öyle düşün.
Belki mikrofonu kapatmıştır.
Yok yok, mikrofonu kapatmadı görüyorum.
O zaman direkt <laughs> görevleri yapalım kaçalım.
Bir sırıttı bana da böyle bir.
Değil mi?
Aykut'un da mı imposter bir zayıf çıktı ya?
Değil mi bir tık?
A F K A F K. Çocuk oyunda
Olsun kanka.
A F K mı?
A F K gitti. Allah A F K oldu gitti çocuk.
O zaman yatın sağa sola. <laughs> Yatmayın sağa sola, gördü beni.
İşte diyorum ya A F K diye.
İyi olsun, kazandık. Aykut gelene kadar takılalım. Host bekleniyor diyor.
Hayır, bir, bir tık bek- bir tık bekleyin kanka. Ben ben de bir
Aynen, bir tık bekleyelim.
Batu bu arada C S'de şey de vardı lan.
<clears throat> Efendim.
Among Us map'i de vardı.
Hadi be.
Ya bir şey diyeceğim. C S'ye geç. Kapat kapat. C S'ye geçelim.
Öyle mi diyorsun?
Ne diyorsun? Evet evet. Yeter.
E ben de o zaman yeni bir tane hesap
İnanılmaz ya.
Aloe vera, aloe vera, aloe
kurup gireceğim.
Tamam.
vera.
Aloe vera, aloe vera.
C S mi geçiyorsun?
C S'de oynayalım dedi Mustafa.
Okey.
Kapışmalı mı böyle V S atacak mıyız yoksa sadece saklambaç mı?
Saklambaç.
Sadece saklanma.
Ona göre mouse değiştireceğim bak.
Ee, ben geliyorum. Ben de bir iş yapıp geleyim. Bir, mo- bir şey molaya gidip geleyim.
Abi o zaman normal oynayalım. Şeyden e, saklambaç tarzı. Çünkü kapışırsak çok şey olmaz.
Şey, e, eskiden K hikayeli vardı.
Ne olur kapışırsak?
Hikayeli mi? Aa, hikayeli mükemmel.
Batu ne olur kapışırsak ya?
E, kanka şimdi e, eline falan verim şimdi ağlama.
Aynen hikayeli nasıl güzel?
Bak Batu.
O kadar uğraştım Batu ya. Mesela arkadaşlar. Gördüğünüz gibi mesela bak Meme kanalında bu tarz içeriklerimiz dolaşıyor. Hani bekleriz. Güzel içerikler. Şekil.
Adam ya, adam ya. Geldi adam. Vallahi geldi adam.